Salam dostlar, mən Hüseyin. Bugün sizlerden duyuru vermek istedim dostlar. Artık yeni kanalımız açıldı dostlar. Bakın Öğren adlı kanalımız dostlar. Siz PROLAR, yani bizim Partiyamazı kanalına girip oradan bakabilirsiniz. Yani bakın Öğren kanalı dostlar. Aşağıda linkten tapabilirsiniz. Kanalı yeni təzə açdığım için çok bir şey yoktu ama dostlar. Ama bugün ilk videosunu gələcəm. Yani iki videosu belki olabilsin, çatdırabilsin. Baxın axşamdır. Saat 9 10'a 4 dəqiqə qalıb. Yəni saat gecədir. 10'a 4 dəqiqə qalıb. Yəni bilmirəm, çəkə bilərəm, çəkə bilmərəm. Sabah da dərs var. Devam edirik dostlar. Görürsünüz təzə kanalımı, baxın Öğren kanalı dostlar. Siz bu videoyu yani çox bir şey deməyəcəm. Bu Partiyamazı kanalına gələcək. Bu video baxın Öğren kanalda iki video atabilsem atacağım, bugün atabilmesem sabah qalacaq. Yani bir video bugün atılacaq. Gelen video sabah atlar, sabah dəqiq atılacaq ama bugün atılar mı o dəqiq deyə bilmərəm. İzlediğiniz için teşekkürler dostlar. Aşağıdan yani link comment bölümünden siz onu tapabilirsiniz. Sağ olun. Bye.